Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili aslan burçları, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için Kasım ayı içerisinde bir aylık süreçte iş hayatı, aşk hayatı, sağlık durumunuz ne yönde ilerleyecek? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım. Tabii bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız özel açılım şart. Sizleri mutlaka özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz, yer ayırtabilirsiniz. Şimdi genel yorumumuza dönüş yapalım sevgili aslanlar için. Önce sağlık, iş hayatı, aşk hayatı diyelim sevgili aslan burçları için. Sevgili aslanlar, sağlığınızla alakalı güzel sürprizlerle karşılaşabilirsiniz. Eğer herhangi bir rahatsızlığınız falan var ise sürprizli bir şekilde efendim sağlığınızın düzeldiğini hissedebilirsiniz. Veya doktorunuzdan duyabilirsiniz. Sağlığınızın iyi yöne doğru gittiğini, iyi yönlü olduğunu, iyi huylu olduğunu doktorunuzdan duyabilirsiniz. Sevinebilirsiniz. Sürprizler gelecek sağlığınızla alakalı efendim. Sizi ölüme kadar sağlıklı bir şekilde, enerjiniz yüksek şekilde taşıyacak sürprizler size doğru gelecekler. Sağlığınız iyi görülüyor sevgili aslanlar. İş hayatına gelindiğinde iş hayatında akımınız yerinde olacak efendim. Çok da fakirlik çekmeyeceksiniz, kıtlık çekmeyeceksiniz Kasım ayı içerisinde. Maddi akımınız yerinde, pıtır pıtır paralarınız cüzdanınıza girecek çıkacak, girecek çıkacak sevgili aslan burçları. Son derece dikkatli olacaksınız iş hayatıyla alakalı. Eğer iş başvuruları yaptıysanız gelin başlayın çalışın diyebilirler size. İş sahibi olabilirsiniz sevgili aslanlar. Aşk hayatınıza gelindiğinde aşk hayatında sorumluluk altına girebilirsiniz. Sorumluluk altında ezilebilirsiniz. Kendinizi yükler altında eziliyor olarak da hissedebilirsiniz sevgili aslanlar. Önünüzü göremeyebilirsiniz. Üstünüzdeki sorumluluktan dolayı ezildiğinizi fark edebilirsiniz. Önünüzü görememe gibi durumlarınız söz konusu. Küslerinizde barışlarınız var. Kopamıyorsunuz. Sizden kopamayanlar size dönüş yapacaklar. Güvenli ilişkiler isteyeceksiniz. Evlilik isteyeceksiniz. Sağlam birliktelik isteyeceksiniz Kasım ayı içerisinde. Tabii bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım.
En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.